Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilmek için sağ üst köşede bulunan bildirim çanını aktif hale getirmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere job nasıl seçilir, job karakterinizi nasıl oluşturabilirsiniz, job leveli nasıl kasılır, job item levelinizi nasıl yükseltebilirsiniz, bunları detaylı bir şekilde sizlere bu video içerisinde anlatacağım elimden geldiği kadarıyla. Öncelikli olarak arkadaşlar bir job mesleği seçebilmeniz için oyunun içerisinde bir karakter oluşturmanız gerekiyor. Bir oyun karakteri oluşturmadan oyuna giriş sağlayamazsınız ve job mesleği seçemezsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, normal bir oyun karakteri oluşturdunuz fakat bir meslek grubu oluşturmadığınızdan dolayı hiçbir şekilde oyunun içerisinde job item'ı giyemezsiniz ve job karakteri oluşturamazsınız arkadaşlar. Job karakteri oluşturabilmeniz için yapmanız gerekenler öncelikli olarak arkadaşlar oyunun içerisinde sıfırdan bir karakter oluşturmak. Sıfır karakterinizi oluşturduktan sonra karakterinizin ekranında job seçme kısmı yer alır. Orada iki farklı meslek grubu vardır arkadaşlar. Birisi Hunter, diğerisi Thief olarak belirlenir. Bu iki meslek grubundan birisini seçmek zorundasınız. Oynadığınız karakter Çin ise Thief ya da Hunter mesleğini seçebilirsiniz. Oynadığınız karakter Avrupa ise Avrupa karakterinde Hunter veya Thief job mesleğini seçebilirsiniz. Job mesleğini seçtiniz diyelim arkadaşlar. Bu job'un bir nickname'ini, yani bir job adını belirlemeniz gerekiyor. Örnek veriyorum. Hunter seçtiyseniz Hunter'cıya, Thief seçtiyseniz Thief'ciye gitmeniz gerekiyor. Şimdi bu iki meslek grubunun da ne işe yaradığından bahsedeceğim. Thief grubu arkadaşlar genel olarak avcılardan mal çalan kişilere deniliyor. Hunter'lara ise Avcılardan o malı geri alıp o malı koruyan anlamına geliyor. Yani bir nevi ticaret gibi düşünebilirsiniz. Eski kervan sisteminde 3 farklı ana grup mesleği vardı. Trader, Hunter, Thief. Thief'in görevi hırsızlık, Hunter'ın görevi malı korumak, Trader'ın görevi ise ticaret yapmak. Yani kervan alıp satmaktı arkadaşlar. Orada bulunan normal o 3 job mesleğini kaldırdıklarından ötürü arkadaşlar şu anda oyunun içerisinde bir kervan sistemi yok. Normal sadece job kasıyorsun. Onun dışında başka hiçbir işe yaradığı yok oyunun içerisinde. Job mesleğinin hiçbir anlamı yok. Sadece jobunuzun levelini yükseltiyorsunuz. Hepsi o kadar. Şimdi bir job item'ı belirlemeniz gerekiyor. Ne yapmanız lazım? Sıfırdan bir karakter oluşturmanız gerekiyor. Karakterinizi seçtiniz, job mesleğini seçtiniz. Avrupa veya Europe fark etmiyor. Karakterinizin male ya da female olup olmadığına da özen gösterin arkadaşlar. Hangi karakteri seçiyorsanız o job mesleğinin item'ını giymek zorundasınız. Örnek veriyorum, ben şu anda oyunun içerisinde mevcut oynamış olduğum karakterde Çin Male karakter oynuyorum ve karakterime uygun job item'ı almam gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Hangi meslek grubunu seçtiysem o meslek grubunun bulunduğu alandaki NPC'ye giderek bu karakterin nickname'ini oluşturmam gerekiyor. Yani job ismimizin takma adını oluşturmamız gerekiyor. Burada takma ad yarat kısmına bastığımız zaman arkadaşlar ben daha öncesinden takma ismimi oluşturduğumdan ötürü bu ekrana gelmiyor ama siz oluşturmadıysanız direkt sizin ekranınıza otomatik bir şekilde gelecektir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben meslek job item'ının takma adını yani nickname'ini oluşturduğum için burada gözüküyor ve buradaki de deneyim tecrübe puanımı görüyorsunuz ama meslek seviyesini göremiyorsunuz arkadaşlar. Ne yapmanız gerekiyor? Buradan al sat hırsız meslek itemini seçiyorsunuz. Daha sonra burada giyeceğiniz job kıyafetini seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada job seviyesinin yüzü olması gerekiyor. Farklı job meslek itemları da bulunuyor. Female, male, male, female şeklinde. Bu da normal uygun sizlere belirlenmiş job itemları bulunmakta. Bunlardan ikisinin birisini almanız gerekiyor. Çin kullanıyorsanız Çin, female yani ya da male kullanıyorsanız maleyi seçiyorsunuz. Avrupa karakteri iseniz burada yine aynı şekilde erkek ve kadın olarak iki farklı job seçeneği belirlenmiş. Burada ise yeni job itemlarını görüyorsunuz. Yani yeni Job itemlarını da buraya eklemişler arkadaşlar. Biz mesela Çin karakteriyiz. Ne yapmamız gerekiyor? Male olan job item'ını almamız gerekiyor. Yani giymemiz için. Şimdi job item'ını ben aldım arkadaşlar. Hemen bunu giyiyorum. Yani üstüme takıyorum. Öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi job item'ını taktığınız zaman arkadaşlar job item'ı buraya gelecektir. Tekrar envanterime bastığım zaman job item'ım buraya geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar düşman grupları kırmızı şeklinde gösteriyor arkadaşlar. Dost unsurları da normal kendi nickleriyle oyun içerisinde gösteriyor. Düşman grupların nickname'ine tıkladığınız zaman burada bir kılıç işareti beliriyor. Yani bunları kesebilirsiniz anlamına geliyor. Yani bunlar düşman grup, yani düşman unsuru olduğu için bunları kesebilirsiniz anlamına geliyor. Bunlarla sürekli işte savaş veriyorsunuz. Bunların bulunduğu alanlarda işte job item'ınızı kasmanız için bunları öldürmeniz gerekiyor. Veya normal herhangi bir slot veya mob veya herhangi bir canavar olan alana gidip orada job itemlarınızı kasabiliyorsunuz. Ya oyunda normal kervan çekme sistemi olmadığından ötürü yani kervan sisteminin de şu an için oyunun içerisinde bir anlamı yok. Yani şu anki normal yeni güncel job sisteminden bahsedecek olursak herhangi bir kervan taşıyamadığınızdan ötürü arkadaşlar yani mal çekme durumunuz olmuyor. Ne yapıyorsunuz? Sadece oyunun içerisinde job levelinizi kasıyorsunuz. Daha sonra işte burada atıyorum düşman olan gruplarla işte PvP modunda yani savaş veriyorsunuz kısaca oyunun içerisinde. Şimdi job item'ınızı kasmanız için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Job item'ınızı kasabilmeniz için job item'ınızın leveli bir levelden başlar. Siz ilk oluşturduğunuz zamanlardan itibaren bir levellerden başlar arkadaşlar. Daha sonra bu 100, 110, 120 şeklinde gider devam eder. 140 levele kadar bunun bir sınırı vardır. Benim bildiğim kadarıyla 140 levelden sonra job item'ı kasılmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani normal bir karakterin sınırı da 140 level olduğu için yani oyunun maksimum level sınırı max seviyesi dediğimiz o sınır 140 olduğu için 140 levele kadar benim bildiğim kadarıyla job leveli kasılıyor. Yanlış hatırlamıyorsam o şekildeydi. Yanlış hatırlıyorsam düzeltebilirsiniz. Şimdi job item'ımız görmüş olduğunuz gibi 12 levelde arkadaşlar. Bu job item'ınızı levelini kasabilmeniz için nerelerde kasabilirsiniz? Örnek veriyorum, Dohang Cave'ye gidebilirsiniz. Penonlara gidebilirsiniz. Onklara gidebilirsiniz. Hotan alanının birçok alanında karakterinizin, yani job karakterinizi kasıp levelini, seviyesini yükseltebilirsiniz. Taklamakan alanına gidebilirsiniz. Rock Mountain'e gidebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz de arkadaşlar Jangan Cave'den job item'ınızı kasabilirsiniz ya da Alexandria bölümüne giderek Alexandria bölümünde kesebileceğiniz canavarların, yani slot ve mobların olduğu alanlarda gidip job levelinizi kasabilirsiniz ya da arkadaşlar şurada bulunan özel job itemlarınızı kasabileceğiniz bir alan var arkadaşlar. Oraya teleport atabilirsiniz. Oraya teleport atıp job item levelinizi kasabilirsiniz. Orada hatta hunter'ların olduğu alanla tayfların olduğu, yani TF'lerin olduğu alan birbirine bağlı olduğu için ve karışık olduğundan dolayı isterseniz orada hem job item'ınızı kasabilirsiniz, isterseniz orada bot char'ları kesebilirsiniz. Bu şekilde job item'ınızı yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Yani seviyesini olabildiğince yükseklere taşıyabilirsiniz. Bu şekilde job item'ınızın seviyesini kasmış oluyorsunuz arkadaşlar. Job item'ını giydiğiniz zaman arkadaşlar normal sizin beceri tecrübe puanını ve normal skill tecrübe puanını göstermez. Sadece job karakterinizin job modundaki tecrübe puanını, yani oyunun içerisindeki genel tecrübe puanını burada gösterir arkadaşlar. Buradan da o tecrübe puanının bar sistemini buradan takip edebilirsiniz. Yine aynı şekilde burada da bir bar sistemi bulunuyor. Buradan da ne kadar seviye kalmış, ne kadar daha fazla kasmanız gerekiyor. Buradan da takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani karakteriniz bir levelden başlıyorsa arkadaşlar herhangi bir yere gidip job item'ınızı kasabilirsiniz. Bu fark etmiyor bölge olarak arkadaşlar. Ben misal örnek olarak veriyorum. Dohang Cave'de kasabilirsiniz. İşte Rock Mountain'de, Taklamakan'da, Semerkant'ta, Semerkant'ta ve arkadaşlar birçok şehirlerde bunu kasabilirsiniz arkadaşlar. Ben örnek olsun diye bunu söyledim. Yani sizler de istediğiniz yerde, istediğiniz bir alanda job item'ınızı kasabilirsiniz. Jangan Cave'ye gittiğiniz takdirde arkadaşlar yine aynı şekilde can levelinize uygun slot ve mobları keserek aynı şekilde job item karakterinizin level sınırını yükseltebilirsiniz. Levelini kasabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz dediğim gibi Alexandria bölgesinden de çarınızı kasabilirsiniz. Şu anda oyunun içerisinden beni attı arkadaşlar. Yani elimden geldiği kadarıyla bunu detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz içeriklerin de devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan YouTube kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.